Günlerden bir gün ulu bir çınar ağacının yanında bir kabak filizi boy gösterir. Bahar ilerledikçe kabak çınar ağacına sarılarak yükselmeye başlar. Yağmurların ve güneşin etkisiyle hızla büyür ve neredeyse çınar ağacıyla aynı seviyeye ulaşır. Kabak filizi bir gün çınara "Sen kaç ayda bu hale geldin?" diye sorar. Çınar 50 yılda geldim cevabını verir. Bunun üzerine kabak gülerek çiçeklerini sallar ve ben neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim sözleriyle Çınar'ı küçümser. Sonbahar gelip çattığında kabak yavaş yavaş üşümeye başlar. Sonra yapraklarını düşürmeye, soğuklar arttıkça da kurumaya yüz tutar. Bunun üzerine telaşla Çınar'a sorar. Ne oluyor bana söyler misiniz? Çınar cevap verir. Ölüyorsun. Kabak tekrar sorar. Neden? Sonunda Çınar der ki benim 50 yılda geldiğim yere 2 ayda gelmeye çalıştın da onun için. Bizim 53 yılda geldiğimiz mevkiye birkaç yılda geleceğini düşünenlerin sonu kabaktır. Kabağın akıbetiyle aynıdır.